Evet, selamlar sevgili koçlar, hoş geldiniz. on yedi Kasım haftası arkadaşlar aşk hayatınıza bakıyoruz. Olası ne yaşayabilirsiniz, buna bakacağız. Bunun dışında bir duyurum var arkadaşlar. Bilmiyorum denk geldiniz mi ama iki bin yirmi altı yıllık burç yorumlarına başladım. Ee, şu an biraz böyle e, anket yaparak işte hangi burcu bu hafta yapalım şeklinde bir anket yaparak ilerliyorum. Dolayısıyla anketlere sizler de katılırsanız sevinirim. Hani paylaştığımda sizin burcunuzda paylaştığımı seçebilirsiniz. Takipte kalın e, kanalımı. Yeni bir izleyiciyseniz de abone olmayı unutmayın tabii ki kanalımı izledikten sonra beğenirseniz. Dediğim gibi yavaş yavaş iki bin yirmi altı yıllık burç yorumlarını yapmaya başladım. Aslan ve yengeci yaptım e, şu ana kadar. Ara ara yapacağım böyle. iki üç dört günde bir yapacağım. Bilginiz olsun. Hani kanalımı takipte kalın. Bakalım. <clears throat> Şimdi haftalık bakacağız. Bizim için. Sevgili koçlar için. Acaba bu hafta, yani önümüzdeki hafta olası ne yaşanır arkadaşlar? Gündeminizde ne olur? Aşk hayatınıza bakıyoruz zaten. Yardımcı kartlarım da burada dursun. Şimdi bir kılıç altılısı enerjisi var. Kılıç altılısı daha iyi bir noktaya gelmek, aslında daha iyi bir noktaya gelmek için çabalamaktan bahsediyor. Bulunduğunuz yerden başka bir yere gitmekten bahsediyor. E, ruhen olabilir arkadaşlar, fiziken olabilir. Evet, burada toksik bir ilişkiden kopma isteği, toksik bir durumdan kopma isteği söz konusu. Şimdi şöyle e, söyleyeyim. Yalnızsanız burada bir, bunun sebebi de Kılıç Prensi. Burada sizi tekrar yeşertecek, e, tekrar ayağa kalkmanızı sağlayacak bir kişi gündeme gelebilir. Yeni bir insan. Bir iletişim etkisi vardır. İkizler, Kova, Terazi burcunu da simgeler bu insan aslında baktığında burç elementine. Hava grubundan biri olabilir. Ya da bu yeni bir iletişime açık olmak, yeni bir kişiye açık olmak anlamına gelebilir. Kılıç Prensi akılcı davranmak anlamına gelebilir. E, aklınızı kullanmak, artık kalbinizi dinlememek ve tekrar yeşermek. Bulunduğum yer bana hizmet etmiyor, bulunduğum yer bana acı çektiriyor deyip bulunduğunuz noktadan gitmek. Bu ruhen ayrılmak olabilir, fiziken ayrılmak olabilir, birinden uzaklaşmak da olabilir arkadaşlar. Temel konu bu. Ya biri buna sebep olacaktır ya da biri bunu sağlayacaktır uzaklaşmanızı ya da siz kendi içinizde bunu yaşayacak olabilirsiniz. Kılıç altılısı enerjisi bundan bahseder. Bana daha iyi hizmet eden bir yere doğru gitmek istiyorum, gidiyorum demektir. Böyle bir etki görülebilir <clears throat> bakıldığında ve bunun için güçlü bir istek olacak. Yani öyle bir şey değil. Ee, Gitmek anlamında, bulunduğunuz noktadan ayrılmak anlamında güçlü bir istek olacak gibi gözüküyor. İlk etapta ikilemde, ikilem yaşa-, yaşayabilirsiniz. Kararsız kalabilirsiniz. Acaba gitmeli miyim, gitme, gitmemeli miyim şeklinde kararsız kalabilirsiniz ama e, istek, bulunduğunuz yerden gitme isteği, ayrılma isteği daha baskın olacak olabilir. E, burada bir kişi buna etme, sebep, ol, sebep olacaksa, yani e, bulunduğunuz noktadan sizi çıkartacak, daha iyi bir noktaya getirecek bir kişi ise bu arkadaşlar. İlk etapta bir ikilemde kalabilirsiniz. Bu insan benim için doğru bir insan olabilir mi? Acaba bu insana doğru yol alsam mı? Bu insanın kıyılarına doğru gitsem mi? Diyecek olabilirsiniz. Bu da ayrı bir durum arkadaşlar. Yani burada karmadan ayrılmak söz konusu ee, olabilir. Bir diğer durum da arkadaşlar, hani belki bazılarınız der ki ben eski aşkımdan asla vazgeçmem. Hani bir şekilde toksikleşmiş bir durum var ama onu söyleyeyim. Yani bu kişiler aranızda sürekli bir ayrıl barış durumu yaşıyorsanız, ayrıysanız tekrar bir barışma yaşayabilirsiniz. Ama sağlıklı bir ilişki modu değil bu. Onu söyleyeyim. Yani burada gördüğüm toksikleşmiş bir durum var. Ee, bana beni üstse de iyileştiren kişi o e, dediğiniz bir insan varsa o insan tekrar işte pişmanım vesaire diyerek gelebilir. Siz bu kişiye tekrar gidebilirsiniz gibi gibi. Ee, böyle arkadaşlarım varsa aramızda bu, bu yaşanabilir ama bu döngü haline gelmiş artık. Yok ben bu tip bu durumun içerisinde değilim ya da olmak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar. Şöyle olabilir. Belki biri size gelebilir burada, pişmanlığıyla gelebilir ama siz yok ben önüme bakıyorum kardeşim, ben burada durmak istemiyorum deyip yolunuza da bakabilirsiniz. Böyle bir durum var. Kafaya bakıldığında, yani zihninize baktığımızda burada bir büyücü kartı geliyor. Büyücü kartı artık gitmek için hazırsın. Ne yapmak istiyorsan onun için her şey hazır anlamına gelir. Yani herhangi bir bahanen yok. İşte şu olsun da şu yok ki ben gideyim ya da bu yok ki ben böyle davranayım deme lüksünüz yok. Deme lüksü yok aslında bakıldığında. Ya da karşıma biri çıkmıyor ki ben yeni aşka yelken açayım ya da şu olmuyor ki diyorsanız. Bu şu demek aslında var, olacak. Yeter ki konfor alanından çık burada. Sanki burada iş biraz sizde bitiyor, zihninizde bitiyor gibi gözüküyor. Aslında gereken hani olur ya, bütün malzemeler var aslında ama işte şu eksik, bu eksik deyip bir şeyleri ertelemek. Artık kafanızda bu oluşacak. Şu olacak yani. Artık aslında her şey hazır. Aslında benim önümde bu güç var. Sadece konfor alanından çıkmam gerekiyor. Belki bulunduğunuz alandan çıkmanız gerekiyor artık. Değişikliğe teslim olmanız gerekiyor belki arkadaşlar. Belki değişmekten korkuyorsunuz, yeni bir ilişkiden korkuyorsunuz, yeni bir insana gitmekten korkuyorsunuz. Ama burada diyor ki konfor alanından çıkmazsan başarılı olamazsın diyor burada. Burada bulunduğunuz alan sizi mutsuz etse de sanıyorum kendinizi güvende hissediyorsunuz ama artık bunun iyi gelmediğini fark edecek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi kalp tarafına baktığımızda e, Burada sanki bir ölüm kartı var. Bir para onlusunun üzerine atmış arkadaşlar. Şöyle bir detayına bakacağız. Kalpte bir şeyi bitirmek var. Şimdi burada çok küçük bir kısmınız belki hani evli ama ilişkisinde problem yaşıyorsanız, artık bir şeylerin bir şeyleri toparlayamayacağını düşünüyorsanız, toparlayamayacağınızı düşünüyorsanız ya da bir, biriyle görüşüyorsunuzdur ama hani evlenme niyeti yoktur, bekliyorsunuzdur. Artık bu kişiyle ikinci bir şansım yok galiba. Yani artık bütün şansları tükettik, tükettik deme durumunuz var artık kalbinizde gibi gözüküyor. Yani kalpte şöyle bir şey var. <clears throat> Bu insanla aslında ben ciddi istiyordum ama olmayacak galiba. Bir yandan kaybetme korkusu da var. Kaybetmek de istemiyorum. Biraz sanki şey de var. Burada sanki evli olan ama böyle hani konforu yerinde olan arkadaşlarım olabilir. Hani konforunuz yerindedir ama kalbiniz bu kişiye ait değildir. E, soğumuşsunuzdur ama belli bir konfor alanınız vardır. Bir hayat düzeniniz vardır. Bir alışkanlığınız vardır. Bunu kaybetmek istememek var kalpte. Ama zihne baktığımız zaman zihin diyor ki aslında her şey hazır, gidebilirsin aslında ama kalbin bırakmıyor. Ya da bulunduğun yerden kopmak istemiyorsun. E bu evlilik olmak zorunda ilişki olabilir. Bir kişiyi düşünmek olabilir. Bir kişiyle ilgili hayaller olabilir arkadaşlar. Gitmek istememe hali var ama zihinde de aslında her şey hazır gitmek için demek var. Ve gördüğüm kadarıyla da gitme ihtimali yüksek belli bir kısım arkadaşımın. Belli bir kısım arkadaşım da kararsız kalacak gibi gözüküyor. İleriki sürece baktığımızda karşınıza sizi heyecanlandıracak bir insan gelebilir arkadaşlar. Bir değnek prensi geliyor burada. Asa prensi geliyor. Prens enerjisi. Bir stalklama durumu var. Birbirini gözetleme durumu var. Burada bu dediğim gibi hani sizi bulunduğunuz kabuktan çıkartacak kişi olabilir. Kılıç prensi demiştik. Bu kişinin formu asa prensine dönüşecek olabilir. Daha tutkulu yaklaşacak olabilir. İleriki süreçte bu insanla ya da genel manada böyle bir kutlama havası, böyle bir e, gezme, tozma, eğlenme halleri söz konusu olabilir. Sanki ileriki süreçlerde biraz sosyalleşecek olabilirsiniz. Yeni ortamlara girmek, arkadaşlarla görüşmek, gülmek, eğlenmek söz konusu olacak olabilir. Bunu da söylememde fayda var. Yani bir nevi kışın ortasında bir nevi, bir nevi yazın, aman kışın ortasında yazı yaşamak söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Tabii burada bu durum sizin elinizde arkadaşlar. Yani bir insanla görüşmek, yeni bir insanla görüşmek, bir olaya girmek vesaire sizin elinizde olacak gibi gözüküyor. <clears throat> Sevgili koçlar için. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, memnun kaldıysanız videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bakın, korkularımla yüzleşiyorum, hayatımın kontrolünü ele alma vakti geldi, güçlenmem lazım. Burada dediğim gibi konfor alanından çıkma konusunda korkusu olan arkadaşlarım baskın olabilir. Ee, bu manada size aslında bir mesaj geliyor. Çok fazla bu mesaj geldi. Korkularımla yüzleşemiyorum, çıkamıyorum, pozitif olamıyorum, ee, bir türlü yüzleşemiyorum, yüzleşemiyorum diyen arkadaşlar için bir nevi mesaj arkadaşlar bu. Bunu söyleyebiliriz.
Size verilen tavsiyelere baktığımda burada e, şimdi burada bazı arkadaşlarımız belki izleyenler görünüşüne takıyor olabilir. Günümüz güzellik dünyası. Görünüşünüze çok önem veriyorsanız ruha odaklanın ya da çok görünüşe önem veren biriyseniz karşı taraf, karşı cinste ruhuna odaklanın daha çok diyor. Kendinizde de pozitif olmaya odaklanın. Görünüş, görünüşünüz tabii ki özen, özen gösterin ama mükemmel olmaya çalışmayın diyor. Şu anda yapmak istemediğiniz bir şeyi yapmayın. Hani çok böyle istemiyorsunuz, aşırı istemiyorsanız yapmayın. Yapmadığınız bir şeyi ya da size zorla bir şeyler yaptırmaya çalışanlara karşı tavır alın modu var. Aynı zamanda gerçekten yardıma ihtiyaç duyuyorsanız da e, birilerinden yardım istemekten çekinmeyin diyor arkadaşlar kart. Alacağın kararları suç, suçluluk psikolojisiyle alma, yapman gerektiği için al. Evet, güzel bir şey bu. Hani suçluluk psikolojisi ya da bir sebepten dolayı alma. Doğru olduğunu düşündüğün, senin için en doğru karar bu. Böyle olduğunu düşündüğünde al. Birilerinin etkisiyle alma olabilir. Kendimi suçlu hissediyorum, o yüzden aldım ya da şunu suçluyorum, o yüzden aldım değil. Doğru olduğuna inan, bu doğru benim için demelisin ve o şekilde kararını almalısın diyor. Kart. Bir nevi de Rumi çekelim. Dinarların dokuzlusu geldi arkadaşlar. Seni arayan alıcını ara. Biraz burada çevrenize de bakın anlamına geliyor olabilir. Güzel bir döneme geçecek olabilirsiniz. Biraz böyle keyfinizin, yani keyifli yaşayacağınız bir döneme geçecek olabilirsiniz arkadaşlar. Para dokuzlusu biraz bundan bahseder. Biraz kariyere yönelmektir, belini doğrultmaktır, kendini iyi hissetmektir. Parasal anlamda elini güçlendirmektir. Talibinizin çok olacağı bir döneme geçmektir. Burada seni arayan alıcını ara. Burada aşka açık olun ve gelen taliplerinizi değerlendirin mesajı da geliyor sizler için. Yani kapalı olmayın diyor. Evet, koçlar için böyle gözüküyor arkadaşlarım. Umuyorum ışık tutar, fayda sağlar. Dediğim gibi yıllık burç yorumlarımıza başladık. Kanalımı takipte kalın. Belki de bir sonraki burç sizinki olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.